Vegan bir mutfağın olmazsa olmazlarını merak ediyor musun? İşte cevabı. Vegan Yaşam için İpuçları serisine hoş geldiniz. Bu seride sizlere vegan yaşam ve onu daha pratik hale getirebilecek ipuçlarından bahsedeceğim. Hazırsanız serinin 4. bölümü geliyor. Vegan Mutfağın Temel Taşları. Herkes vegan mutfağının karmaşık olduğunu düşünüyor. Ama aslında birkaç temel ürünle vegan mutfağı kurmak çok kolay. İşte her veganın mutfağında olması gereken besinler. Tahıllar. Kinoa, yulaf ve bulgur gibi tahıllar hem besleyici hem kolay hazırlanabilir. Bir kase kinoa salatasıyla ya da harika bir yulaf lapasıyla güne başlayabilirsiniz. Veganların protein alması zor sanılıyor ama bu bir efsane. Tofu, nohut, mercimek gibi besinlerle hem doyurucu, hem lezzetli, hem de besin değeri yüksek tabaklar hazırlayabilirsiniz. Kırmızı fasulyeyle vegan köfte yapmayı hiç denediniz mi? Chia tohumu, keten tohumu, ceviz ya da badem. Bunlar hem lezzetli atıştırmalıklar hem de yemek tariflerine harika birer eklentiler. Örneğin tariflerin çoğunda keten tohumu yumurta ikamesi olarak kullanılabiliyor. Vegan mutfağın gizli kahramanları. Baharatlar, zerdeçal, kimyon ve karabiber gibi baharatlarla yemeklerinize hem tat hem de sağlık katabilirsiniz. Tabii ki taze sebzeler ve meyveler olmadan olmaz. Mevsim sebzelerini tercih ederek rengarenk ve vitamin dolu tabaklar hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi vegan bir mutfak oluşturmak düşünüldüğünden çok daha kolay. Bu temel ürünlerle istediğiniz her yemeği yapabilirsiniz. Daha fazla vegan ipucu ve tarif için beni takip etmeyi unutmayın. Peki sizin vegan mutfağınızda olmazsa olmazınız ne? Yorumlara bekliyorum.